Geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben LeafGaming arkadaşlar. Bugün sizlerle falan konuşamadım lan videoya girerken.
Evet, çek çek.
Oğlum oyuna başlayacağım diye videoya giremedim, neyse.
Ve girdin mi?
Girdim, şu an çekiyorum.
Ve.
Kurnat oldun, uçurdun.
Nerede herifler?
B'de.
T-base, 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 T-base.
T-base.
T-Base'de kimse yok lan.
Bok yok amına koyayım.
T-base.
İki kişi var.
Oğlum ben T-Base'in oradayım. Ha gördüm. Tamam dur. Dur dur dur. Ses çıkarmayın.
Avradını siktim. Sesiyle vuruldum be.
Ananı sikeyim.
T-base'de, T-base'de.
Ya bıçaklayacaktım. Görmesen ne olur 2 saniye. Ay.
Var mısın yok. Merhaba arkadaşlar, LeafGaming Turquality'den ben Sarp.
Yanlış giriş oğlum o.
Merhaba arkadaşlar, Turquality'den Turquality.
Merhaba arkadaşlar, ben Turgut Ali. <laughs>
Alttaki yazı kim acaba amına koyayım?
Base'lerinde kimse yok.
Ben B'ye bakıyorum şu an.
Tünelde var mı?
Tünel görünürde yok. Var.
Sorry.
Var var var. Tünelde bir tane gördüm.
İki tane var, iki tane var. 3, 3, 3 oldu, 3. Tünel, tünel, all B. Ana! Vuramadım be.
Relax. My cock.
Tünele smoke geldi, korkuyorum.
All B.
Elimde 4-4 var.
Gördüm onu.
Anız. Geliyor alt tünele.
Ah. He?
Orada mı? Öldü mü diğeri de?
Havada siktim orospu çocuğu.
Kızan videoda.
İyi ki videodayız ha Doğukan.
Kayıtta mıyız? Aa, özür dilerim.
B'de mi orospu çocuğu?
Yalan.
<laughs>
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 Kardeş.
Zaten onu vuramasan video kapat bence yani.
Bu arada gördüğünüz gibi Nova 4 Nova 1'e düştüm. Nedeni de bu iki şerefsiz.
Alalım. <laughs>
Oyundaydık, attılar beni, bir anda iki rütbe birden düşürdü.
Yalan.
Beni de at.
Ya bak şu an yalan atıyor beyler.
Bak Mertkan, zaten sana sinirim.
Sarp
Şunu sokarım bak geçmeden.
<laughs>
Sokuyor.
Oynuyoruz bugün, tamam mı? Tam kazanıyoruz. Bunlar 4 kişi. Beni attılar abi.
Senin adın Jennifer, senin adın Jennifer'ydi değil mi?
Sarp başına aldı. Böyle bir şey mi var ya? Sonra düşürdüler bunu lig böyle bir şey yaptığı için. Yalan söylüyor.
Topunuz.
B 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 geliyorlar. B B. Kaçın.
Tunnel, tunnel, tunnel.
Ne oldu lan?
Tünelde bir tane var.
Bana...
Altta. 3 tane.
Oğlum ödüm patladı lan.
Three tunnel. Tunnel.
Abi. Dikkat et.
Çok azları var ya. Çok azları var.
Onun mermisi yoktu. Keşke onu almasaydı.
Alt tünelde kanka Dogi sağ. Evet, tamam.
Aldı.
Git oradan. Git, bir kişi daha var orada. Maybe.
İştahım var.
Sola bak, sola bak, sola bak.
Bombayı korusun bence. O herif daha mantıklı olur. Protect the bomb.
Ortada mid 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 mid. Çak şimdi be.
Bir şey diyeyim mi? Fena.
Ah.
Ne ne ne. <laughs>
Abi.
AFK şey geliyor. Telefonu çalıyor. Ev telefonu.
A mı B mi AFK? <laughs> Bir kere de B'ye gidelim amına koyayım. Ankesörlü telefon <laughs> galiba. Lan ben AWP almışım. Niye B'ye rush atıyorum amına koyayım?
Arkaya geç.
Aynen arkaya gidiyorum şimdi.
Daha var mı vurulmak isteyen SSC'imle? Benim kutsal SSC. Haydi gel, haydi gel içelim.
İçeride mi abi?
Bizim base'de, bizim base'de.
Şerefsiz ya, AFK'yken öldürdü. Son anda geldim.
İçeride bekle.
Spam.
Oğlum. Uf, oturdum, ödüm patladı ama.
Bomba bizim spamda oturuyor.
Evet. <laughs> Salak beni bıçaklamaya geldi.
Ortak. Ortak temiz.
Temiz mi burası abi?
Ha temiz.
Ben bombanın üstüne oturdum. Dur nerede?
Tamam kanka.
<laughs> Koruyorum bombayı.
Lütfen yat bunun üstünde.
Şu an bombayı koruyorum.
Belki büyüyünce C5 olur amına.
Süper.
<laughs> Baya baya koruyorum.
<laughs> Salak.
Elinin basın.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben LeafGaming Türk'ten sağ. Hop.
Oo güzel yaptı la.
Birader biz de
<laughs> Başa bunu koyacağım lan. Ben yapamadım.
Ben
Ben giriş yapamadım ya, bunu kesip koyacağım başa.
<laughs>
İçelim.
Doğukan bir daha söylersem
4B'yiz lan.
biz tahminlerimizi değiştiriyoruz.
Flash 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 flash.
B'ye mi flash? Nereye flash?
B.
İyi geliyorum.
Kör oldun anlarsın işte.
Bu salaklar da bu şansla biz 3 kişi B'ye gittiğimizde B gelirlerse harika olur.
Tünel temiz galiba. Tünel temiz.
Ey.
Alt tünele mi geçtiler flash tip? Aha T-Base'de biri var.
Bakalım.
Vallahi.
T-Base'ler.
Altta kimse yok. Altta kimse yok. Short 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 short.
Ya T-Spawn'da, o T-Spawn tarafındalar. İki tane birbirlerine sıkıyor manyaklar. Beni de öldürdüler.
City spawn, City spawn, City spawn, City spawn.
Orada to go deme they are here.
Of! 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 Aman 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 aman. Ay! Nasıl vurdum gördünüz mü lan? Onu 9 aç. Adamı görmeden var ya quick scope çat çat yap.
Tünelde abi. Aldı.
SSC'm fenadır. Dikkat edin, kutsal SSC'm var benim.
Ya işte bu bir tane SSG kill aldı, ondan beri susturamıyoruz.
Ne tünel adam shortta merdivende, short merdiveninde. Oraya saklanmış bak gitti.
<laughs> Senin ben oturuşunu sikeyim. Bu nasıl bir
He's A.
<laughs>
Short short short. Abi merdiven dikkat et bak oradadır.
El başını söyle, ben bu uyuyup geliyorum.
Aa bak sağda sağda sağda. Kan çıktı gördün mü?
Ana round verdik lan. Şu an fark ettim, round verdik. Neyse.
Salın taşakları, ben alırım oyunu.
Parası var <laughs> SSG oluyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir tane vuracağım ona zaten şu an.
Murat abi.
Buyur kardeşim.
<laughs>
<laughs> Hemen hemen ha. T-spawn boş. A'ya geçti bir tane.
Büyük ihtimalle B bence bu lavuklar.
Bence A.
Longa smoke geldi.
Abi.
Long flash, long flash. İki tane long, iki tane long, iki tane long.
Long. Long hepsi smoke'ta. Long. 56 vurdum birine. Birine 56 vurdum, güzel.
Sorry.
Güzel, çok güzel.
Salın babayı önden gitsin, salın babayı. Oo.
Burası boş la. <laughs> Niye bana sıkıyorsunuz?
<laughs> Kim izleteyim? Öldüm ben.
AFK da yok burada.
Did that purposefully.
Mit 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 mit.
Güzel.
Yeah.
Uf.
Asist. Mass.
Bu arada ben videonun başında söylemedim mi bilmiyorum da 5 kişi takım olarak girdik oyuna.
Long'a mı gidiyoruz? Long.
Aynen.
Hep birlikte hadi.
All to the long.
Hadi. Ciddi <laughs> geliyorum lan. Long. Başladı bak yine.
<laughs> İlk defa kit aldım.
Hadi ben short'a kaçtım.
<laughs>
Ben short'a kaçar.
B'ye gittiler abi bence bunlar.
Aman okuyayım.
AWP çünkü en son B'ye gitti.
Doğrudur.
Yani o adam orada kaldıysa demiştir takım arkadaşlarıma bir.
Alt tünelde adam var.
Bomba atıyor.
Abi 23 vurdum.
3 tane Xbox ele alabilir miyim?
B B B B'deler.
İşte AP olsaydı orada almıştım o herifi.
Sen köpeksin oğlum, beni nasıl vuracaksın ya?
B B all B all B.
Tünel, tünel, tünel. Üç tane.
Var hepsinin canı az aslında Mert Kan.
Hangisini vuracağımı seçemedim amına koyayım.
Helal.
Geliyor geliyor, dikkat. Dikkat et oraya.
Bak bak benim takım arkadaşım vuracak ha.
Helal.
Serhat sen kimsin la?
Bombaya bak istiyorsan.
Bomba indi nerede?
Burada.
Dikkat, çok koşturma sesini.
Ben hiç
Aa, orada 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 dikkat.
duvardan geçmiyor bence.
Ay şansını.
Ak sağlam.
99 vurmuş o daha bak.
Cidden mi?
Aynen.
Yalan lan.
İnanmıyorum.
70 vurmuş amına.
<laughs>
69, 64.
O 69 bile yalan abi.
Volkan sana yanıcı bomba atayım mı birader?
Yakarım.
Roma'yı da bilirsin. Ölecek bak şimdi.
Ortak, senin haber spikeri olman lazım ya.
Down.
Senin sesin çok tarz.
Benim mi?
Ha.
Öyle yerlere be abi.
<laughs> Daha önceden söyleyen oldu mu bunu sana?
Yok, kimse söylemedi abi.
Kesiyorlar önünü.
Daha indireyim mi ben yoksa geleceğiniz mi?
Yok kanka, sen indir o el bitsin geleceğiz biz.
<laughs> Nerede ki hepsi? Hepsi midde mi?
TD var. TD TD TD.
Buna koydum hepsini vallahi bilmiyorum.
Körken vurdum galiba.
Abi! T-Base'de var herif.
Körken vurdum o salağı galiba ben.
Aa, almışsın. <laughs> Lan bir baktım T-Base'den 3 tane CT geçiyor.
Lastiğe bak.
<laughs>
Abi şey, tam orada kapının önünde bekliyor la ortadan.
Okey. Tamam.
Lower Tunnel'da öğrenmiş ama ne koyayım.
<laughs>
Orada bak kanka yapacak. Anasını siktiniz artık onun.
Bilirsin. Ananı avradını.
Helal.
Aklın gitti değil mi?
Ha. Adamı görmemle ölmem bir oldu.
Abi.
Cem gene.
Ne diyor? M4A4 mi istiyor? Ah.
Verin abi, adam güzel oynuyor.
Tamam verdim. Hayır, M4 dediğini duydum da elinde M4A1 vardı. M4A4 istiyormuş.
11.000 dolarım var ve ben salak gibi hala SSG alıyorum ya. Niye attın onu oraya? Benim görüşüm gitti.
Sen midde değil miydin?
Amına koydu herif benim.
Oha.
Buna koydu herif benim.
Long'da long'da long'da.
Bomb in the long.
Havada siktim orospu çocuğunu.
<laughs>
Yine de senden kaçamıyorum.
Ağzıma bomba atan arkadaş kim?
Oğlum niye giriyorsun ki oraya?
Tutamazsın beni birader.
Nerede herif?
Long'da girin kanka karşınızda. T-spawn, T-spawn diğeri T-spawn.
Spawn'ım diye.
Aynen aynen orada.
Okey.
Helal beyler.
Fire in the hole.
Abi. <laughs> Güzel oyun oluyor.
Fazla video sayesinde mi acaba?
Evet büyük ihtimalle bazı videosu çok iyi bir network çünkü.
Mid'e smoke atıyorum. Ne oluyor lan?
Niye attın o smoke'u oraya?
Dedim.
Adam
Atmadım, atamadım zaten. Başka biri daha attı. <laughs>
bilirsin. Deliyim. Gözü kara deliyim. Yakarım.
Be clear gibi.
Adam mitte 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 geldi işte kadar.
Long. Be long, be long. Siktim amcıklarını.
Yavaş.
Sorry, sorry, sorry. Tutamadım yine kendimi.
Nerede herif?
Bıraktı bak 24. 2 bir de 4.
Nerede oğlum herif?
T-spawn.
Herif kayboldu. Biri bir yerde sıkıyor ama map'ten de bakmıyorum.
T-spawn'la kanka.
Oğlum T-spawn'da falan değil herif.
Biri bana gözüktü ama öldürmedi gitti herif. Öldürebilirdi yani.
İnsaflıymış.
Nerede gözüktü?
Buradaymış lan. Oh.
Hayatımın başladı herif benim lan.
Hani var ya T-spawn'da bir yere pusmuş oraya enik.
Abi.
Hiç ayırmam köpek. Aman tanrım konuşan bir Turquality.
Aman tanrım, konuşan bir Doğukan.
Doğukan daha güzeldi bence.
Hı. Murat abi saldırıyor bana abi ya.
<laughs>
<laughs> Kendi kaşınıyor.
Bir şey de şunlara.
Al.
Atmayın sakın smoke.
Bak.
Smoke'luyken vurdum bir şey değil mi size?
Fake smoke işte. Hani atmadım zaten smoke ben. Göstermelik o herifleri korkutmak için.
Adam şeyde lan adam.
Fake smoke ne lan?
Artık yok.
Öyle artık. Fake smoke bunlar kanki lem taktikleri en aşağı. T-Base'de var biri.
Fake smoke nasıl atlıyor peki, ben bunu merak ettim.
Lan adam. Ana.
Atıyor gibi yapıyorsun ama kötü yere atıyorsun. Herif böyle gaza gelip geçiyor önünden.
Ben de vuruyorum o sırada onu.
Nasıl uyduruyorum ama. <laughs> Böyle bir hayal gücü yok.
Lem taktiği diyor bir de.
<laughs>
Lip lan bilen.
Bak işte çok uçmuyorum da Global Supreme de demiyorum lem.
Herkesin parası 10K üstü, benimki 56. 55.600.
Lan lan al.
56. Sadece 56.
Onu alırım bir daha. Cyrex'i.
Benim Cyrex değil ki o. Ben Cyrex kullanmıyorum.
Çok hadi.
Yalnız B boş.
Ya beyler AWP almış ya.
Doğukan çok güzel gördüm biliyor musun öyle şunu?
Hepsi şeyde ya, Dark'ta.
Hepsi T'de mi?
Şeyde karanlıkta.
Mid'de geliyor, mid'de basıyor AK'le. Neyse ya, umutlansınlar diye yaptık biraz, yoksa sıkıcı oluyor ondan.
T T T T T.
Uf.
Kanka bak solda var bir tane. Orada değil o.
Nasıl vurduğumu gördün mü?
Aynen şeyde bak ileride solda. Aynen orada.
Sus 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 sus.
Okun olduğu yerde.
One AVP T side, T spawn.
15'im var. Sakin olun da ele alayım.
Sen bu eli al. Götüm senindir.
O zaman zıplayıp zıplayıp ses verip durma.
Coming short, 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 short.
Salak çünkü. Nereden bilsin oğlum oynamayı biliyor mu?
Bak, bana inat veriyor ha o sesi.
Kaybettin götü.
Of.
Şimdi be. Oğlum bak terlik gene yok.
Ne terliğin lan?
Bizde kaybolan bir terlik var da.
Yok.
Şimdi ne yapacağımızı biliyorsunuz.
<laughs> Bunu da mı yiyeceğiz şimdi?
Rush B.
Evet.
Rush B.
Beyler nereye giriyoruz?
Rush me my friend.
Long, go long, go long.
Rush B.
Rush B mi?
Deagle power.
Evet, Rush B.
Rush B.
My friend.
<laughs> Hadi.
Go my friend, you're my friend, you're my friend.
You are not my friend, my friend. 360'ı gördün mü bıçakla?
Şu bıçağı sallaya sallaya gideyim.
<laughs> Götümde patladı. 50 açık kaldı. Kulağım gitti. Kulağım duyamıyorum hiçbir şey.
Oha be, oha be.
Bomba kimdeyse kursun.
Ben de.
3 kişi vurdum, bırakın ace atayım.
Koruyun beni.
Oğlum ben kill aldım, nasıl ace atıyorsun?
Nasıl kill aldım be yalancı.
Hadi lan git vur bakayım ace yazacak mı?
Aa, tamam ulan bekle.
Vurdum değil mi lan ben şu an amına koyayım kendimden şüphe ettiriyorsun.
Vurmadın kardeşim ha bak.
Vurdum.
Vurmadın vurmadın.
Vurdum.
Bak en çok kişi öldüren ben gözükeceğim. 3 kişi.
Tamam iki kişiyle aldın.
Bak.
İki kişiyle aldın onu.
Bak bak bak. Yalan. 2 kişi.
Yalan.
Yalanım ne
Yine B'ye gidelim mi?
Aynen.
Birazcık Bon Jovi dinleyeyim ya.
Tamam.
Bon Jovi adamı bozay.
Ne dinleyeceksin?
Bon Jovi adamı bozay.
Fakirliğin dibi.
Ne?
Sıfır. Sıfır param var lan.
Bak bu oyunda da artık lig atlamazsam oynamıyorum bir daha bu oyunu.
B'ye gitmiyor muyduk?
2B 2B 2B.
Ben salak gibi bombayla long gittim, haberiniz olsun.
O zaman ben smoke'layıp B'ye dönüyorum. Onu smoke.
Adam çok fena vurdu bana be.
Nereye kaçtı lan o?
Ama hepsi tünelde.
Tünelde kimse yok.
Tamam ben A'ya kurdum.
Tünelde tünelde.
A'ya kurdum, relax.
Abi önünde. O kimdi benim önümde oturan? <laughs> Manyak pompalı almış.
Adamlarda iki tane bot var sanırım.
Ya bir tane var. Bizde de bir tane var, o da sensin.
<laughs>
Ben botun kim olduğunu biliyorum da.
Oğlum Sarp. Sarp bir şey soracağım.
Videodayım.
Heh, sor.
Kanka ben şimdi ölüyorum ya.
Hı.
Doğukan yaşıyor, ben E'ye basıyorum. Niye ona geçmiyor? <laughs>
Şimdi şöyle bir şey var.
Buradan bana sallarsan uçarım oraya, söyleyeyim.
Doğukan'ın <laughs> Tamam tamam sustum.
<laughs>
<laughs> Botlar arası geçiş olmuyor diyecektim de neyse.
Ben biliyorum abi.
<laughs>
Sen var ya çok
Yine Edo nasıl sen oldun yine lan?
Birader bir dakika, yani burada kalitesini belli ediyor insan.
6 Edo olmuş herif.
Ne oldu, yandın mı salak?
Oh!
Fıstık yedi, ağzı yandı salak. <laughs>
Abi.
Aa, teslim oldular.
Fark etmedi.
Aa, güzel.
Neyse.
Bak yine lig atlamadım.
Ben de atlamadım lan. Neyse gençlik, bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like, yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın.